Ben Emine Şan, Mersin Mut ilçesinde oturuyorum. altmış dört yaşındayım. Evliyim. İki tane çocuğum var. Biri hemşire, biri öğretmen. Biri Muğla'da yaşıyor, biri Fethiye'de yaşıyor. Torunuma bakıyordum. O arada hastalandım. Akciğer Sjögren hastalığına yakalandım. Hast- yoğun bakımda yattım. Çocuklarım çok güzel baktı. Şimdi çok şükür iyiyim. İlaçlarımı kullanıyorum. Sabah kalkıyorum, ilaçlarımla başlıyorum. Sonra kahvaltıyı hazırlıyorum. Çocuklarımla birlikte kahvaltı yapıyoruz. Sonra tekrar ilaçlarımı alıyorum. Televizyona bakıyorum. Kora, korona hastalığı sebebiyle dışarıya çıkmıyorum. Genelde evde geçiriyorum. Televizyona bakıyorum. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Beyim uzakta, Mersin'de kalıyor. Onunla görüşüyorum. Günlerim çok güzel geçiyor. Korona hastalığı dolayısıyla şimdi Fethiye'deyim. Kızımın yanındayım. Oraya geldim. Çok güzel günlerim geçiyor. Çok sevinçliyim. Hayatta olduğum için sevinçliyim. Çocuklarımla olduğu için sevinçliyim. Güzel geçiyor günlerim. on sene önce Mut'taydım. Doktora gidiyordum. Hep alerji diyorlardı. Bir türlü tanı koyamamışlardı. Çok sık grip oluyordum. Muğla'ya geldim. Torunuma bakmaya geldim. Torunuma bakarken bir gün rahatsızlandım. Grip oldum. Gripim uzun sürüyordu zaten. Çocukları gönderdim. Çocukların yanında kalmıştım. Kendi çocuklarımı gönderdim. Torunumun yanında kalmıştım. Bir anda uyku bastırdı. Çocuklarım aramış aramış telefona ulaşamamışlar. O arada eniştem aramış, telaşlanmış, çıktı geldi. Baktı ki ben çok kötüyüm. Hemen aldığıyla hastaneye götürmüş. Hastanede bir gün yatmışım. Ondan sonra yoğun bakıma kaldırmışlar. Orada yirmi gün kadar kalmışım. Kendimi bilmeden. Herkes umudu kesmişmiş ama tekrar iyileştim. Döndüm. Çocuklarımın yanındayım.
Kendi işimi kendim görüyorum. Gördüğüm için de çok mutluyum. Tabii bazı bu hastalığın bazı getirdikleri zorluklar vardır. Kocamdan ayrıyım, evimi özlüyorum. Arkadaşlarımı özlüyorum. Ne bileyim, toplumda yaşamayı seviyordum. Günlerim vardı, günlere gidiyordum. Geziyordum, dolaşıyordum. Şimdi onları yapamıyorum. Yapamadığım için üzülüyorum. Bazen seviniyorum ki çok güzel çocuklarım var. Çok iyi bakıyorlar. Bunlar hep sevinilecek şeydir. Ara sıra üzülecek şey de olacaktır tabii. Çünkü yaşıyoruz. Tabii ki koronadan korkuyoruz. Endişelerim akciğer hastalığı olduğu için daha çok korkuyorum. Televizyonda izlediğimiz zaman strese giriyoruz. Ne zaman bitecek diye merak ediyoruz. Hiçbir yere çıkamıyoruz. Evdeyiz.
Olması, tedavi olan olgu sayısının daha fazla olması, bu sayede total e, tedavi ettiğimiz hasta sayısının azalmaya başlaması. Yani biz e, hani bir kırılma yaşadık. Şu anda seksen bin civarında. Tabii şunu üstüne basa basa vurgulamakta fayda var. E, bu yüz dört bin dokuz yüz on iki sayısı e, laboratuvar testiyle doğrulanmış hasta sayısıdır. Yani e, P C R dediğimiz laboratuvar testiyle aslında e, laboratuvar testi negatif olmasına karşın e, bizim klinik olarak tanı koyduğumuz hastaları da bunun üzerine eklememiz gerekiyor. E, çünkü
En çok özlemini çektiğim şey tabii ki evimdir. Evimi çok özledim. Arkadaşlarımı çok özledim. Ne bileyim, kahve günümüz oluyordu. Günlerimiz oluyordu. Derneğimiz oluyordu. Düğünlere gidiyorduk. Sinemaya gidiyorduk. Tiyatroya gidiyorduk. Tabii ki bunun yanı sıra en çok özlediğim şey eşimdir. Bir baharda tanışmıştık. Baharda nişanlandık. Tabii ki baharı daha çok seviyorum. Hayat arkadaşım o zaman tanıştık. Hatta şarkımız bile var. Beraber gezerdik, dolaşırdık. Her şey tabii ki daha onunla güzeldi.
Bak yine geldi bahar, gül neylesin neylesin, gelmeyince nazlı yar, yol neylesin neylesin. Bak yine geldi bahar, gül neylesin neylesin, gelmeyince nazlı yar, yol neylesin neylesin. Aç bakar göklere, bulutlar hasretine, gönül yakmış bir kere, göl neylesin neylesin.